Üçüncüsü şu, Topkapı Müzesi'ni ziyarete gitmiştim. Oradaki teşrifatçılar padişahların 400 cariyesi olduğunu söylüyorlardı. Acaba bu nasıl oluyor? Vallahi şu 400 rakamını siz bile görüp duyduğunuz zaman bunun nasıl korkunç bir mübalağa olduğunu hemen anlayacaksınız. İttihatçılar, şu Türkiye'yi çarçur edenler, Abdülhamid'in sarayında da böyle 50 tane 100 tane cariyenin olabileceği ve bir sürü paranın bulunabileceğini zannediyorlar. Yıldızı bastıkları zaman hiçbir şey bulamadılar. Bir kadın efendiyi buldular. O da yakın tarihte vefat etti. Ruhu şad olsun. Ayşe kadın efendi herhalde. Veya o kızıydı. Hanımı yakın tarihte öldü ya, adını hatırlayamadım. Parasına gelince diyor, Selanik'te bana bir Fethi Okyar isminde bir tanesini musallat ettiler. Başımda bekliyordu kayyım gibi, bir aralık geldi bana dedi ki hünkârım sizin işte 18 bin liranız mı ne var? Ordu biraz açtır, o parayı verin de kullanalım dedi. Benim ailemi zor geçindirecek bu paraya dahi gözlerini diktiler. İşte bu kadar param vardı benim diyor. 6 asırdan beri ataları hükümran olan ve ganimetten kendisine de bir hisse ayrılan padişahın serveti hepsi bundan ibaret. Evet, bu mübalağalar Avrupa'dan gelmiş şeylerdir. Avrupalı orada bir şey demiş, biz burada bunu söylemişizdir yani. Ne demişler söyle. Atalarına bağlı insan olarak insan bunlara kapılmamalı. Birkaç defa böyle bütün heyecanımla, doluluğumla bunları nakletmeye, arz etmeye çalıştım. Abdülhamid'e Avrupalılar Kızıl Sultan, Le Sultan Rouge demişlerdir. Yani bizden değildir bunlar. Ve sonra Avrupa'ya giden, Avrupa şarabı içen, mahmurlaşan karbonariler vardır. O devrin bozuk tip bütün şairleri, din düşmanları, bunlar gelmiş burada hünkâr düşmanlığı yapmışlardır. Osmanlı düşmanlığı yapmış, Türk düşmanlığı yapmışlardır. Yani temelinde esas Avrupa'nın ifsad edici fikri yatmaktadır. Bunlara aldanmamak lazım. İnsan atasına karşı saygılı olmalı. Osmanlılardan hiçbirinin 400 tane cariyesi yoktur. Bunların içinde çoğu evlenmemiş ve iffetiyle yaşamıştır. Evlenmeyenler vardır Osmanlı padişahları arasında ve iffetiyle yaşamıştır. Ve o gün kaşlarını çattığı zaman da Avrupa'nın dudağı çatlıyordu. O durumda bir insan böyle yaşıyordu, yani iffetiyle yaşıyordu. Topkapı Sarayı'na gidin, gidin gezin orayı, ben de gidip geziyorum. Şahsen o Revan'ın Fatihi 4. Murad'ın köşküne beni koysalar durmam yani. Bizim bilmem neyin odalarına benziyor gibi bir şey. O kadar basit yani, vaka taşlardan yapılmış mükemmel ama vekar var, ciddiyet var, onur var ama fakat bir aileyi böyle sıcak bağrına basacak, barındıracak hüviyette de değil. Çok soğuk. Topkapı Sarayı da öyle yani, kadınları doldurun oraya, baksınlar dışarıyı görecek bir kadın efendi yok. Kapalı, maksure içinde, sur içinde adeta. Binaenaleyh bu hayatı böyle onların eserleriyle bu hayatı yaşadıklarını gördükten sonra haklarında uygunsuz söz söylerken Allah huzurunda hesap vereceğimizi düşünelim.
Katiyen bize şu bir iki asırdan beri okutulan tarih Avrupa tarihidir. Ve inşallah yavaş yavaş o da bir tahavvüle tabi tutuldu. Her şey değiştiği gibi o da değişiyor inşallah. Bu milletin hakiki tarihi yazılacak ve göreceksiniz. Kimin 400 cariye ile 400 kadınla düşüp kalktığını benim nezaketim müsaade etmez ki anlatayım.